Arkadaşlar merhaba. Altus televizyonlarda kablolu internet nasıl bağlanır? Onu göstermeye çalışacağım bu videoda. Öncelikle modemimize kablonun bir ucunu takıyoruz. Diğer ucunu televizyonumuzun hemen arkasındaki girişe takıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra kumandamızın menü tuşuna tıklıyoruz. Açılan pencerede üst kısımda ayarları seçip OK'ye basıyoruz. Sağ yön tuşlarını kullanarak internete geliyoruz. Bağlantı tipi kablosuz internet. Bunu değiştir. Kablolu internet seçip OK diyoruz arkadaşlar. Şu anda kablolu internet. Bağlantı testi için yeşile basıyoruz. Modem bağlantısı başarılı, internet bağlantısı başarılı. Burada şifre istemiyor. Direkt modemden bağladığınız için arkadaşlar. Direkt bağlanabiliyorsunuz. Altus televizyonlarda kablolu internet nasıl bağlanır onu anlatmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.